Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Evet, bir önceki dersin sonunda bir mekanda birden fazla kez secde ayetini okumayı veya farklı mekanlarda aynı secde ayeti okuma konusunu üstünkörü bahsetmiştik. Bugün inşallah biraz daha detayına ineceğiz. Öncelikle şunu belirtelim ki bir kişi bir mekanda birden fazla kez aynı secde ayetini okursa bir kez secde yapması yeterlidir. Aynı mekanda farklı secde ayetlerini okursa veya farklı mekanlarda aynı secde ayetini okursa mekan sayısı kadar veya ayet sayısı kadar secde yapması kişinin üzerine vacip olur. Peki şimdi şunu işleyeceğiz. Hangi durumlarda mekan değişmiş sayılır? Hangi durumlarda mekan değişmiş sayılmaz? Evet. مَا يَتَبَدَّلُ بِهِلْ meclisu. مَا يَتَبَدَّلُ بِهِلْ meclisu. Yetebeddelu bihil meclisu. Meclis değişmiş sayılır. Ve yetebeddelü meclisu, meclis değişir bil intikali minhu. Ondan intikal etmeyle başka bir yere. Velev müseddiyen. Müseddi bile olsa kişi. Şimdi şöyle, müseddiyen biraz eski bir kavram. Manası şu e, ki müseddi demek eskiden halı dokumacılar halı dokumak için e, işte ipi bir oradan oraya, oradan buraya, oradan buraya, şuradan oraya falan çekerlermiş. Yürürlermiş, e, mekan değiştirirlermiş. Öyle bile olsa o haldeyken secde ayetini birkaç defa dahi okusa kişi ne olur? E, mekan değişikliği olmuş olacağından dolayı kaç defa okuduysa o kadar secde yapması kişi üzerine vacip olur. İki, ve bil intikali min gusnin ila gusnin. İşte daldan dala, ağaçtan ağaca e, ne olur? Mekan değişmiş sayılır. Üç, ve avmin fi nehrin. Nehirde, denizde, bu gibi yerlerde yüzmek, e, mekan değiştirilme, e, yüzmekle mekan değişmiş sayılır. Ev havdin kebirin, ya da büyük bir havuzda. Büyük bir havuzda yüzmekle de mekan değişmiş sayılır. Fil asahhi, en sahih olan görüşe göre. Evet. مَا لَا يَتَبَدَّلُ بِهِلْ meclisu. Meclis değişmiş sayılmaz. Evet. Ve la yetebeddel, meclis değişmez. Bizevayel beyti. Küçük bir evde yürümekle ne yapmak? Ee, küçük bir evde yürümekle mekan değişmiş sayılmaz. İki. Vel mescidi velev kebiran. Büyük de olsa mescitlerde, camilerde yürümek yürümekle mekan değişmiş sayılmaz. Mesela caminin bir köşesinden bir köşesine, bir kenarından bir kenarından kişi yürüyor. O zaman mekan değişmiş sayılmaz. Üç. Ve la biseyri sefinetin. Yine geminin gitmesiyle mekan değişmiş sayılmaz. Çünkü zaten sen aynı yerin içindesin. Ee, aynı mekandasın. İşte ne bileyim aynı sandalyedesin, aynı e, gemi lobisindesin vesaire. E, o yüzden geminin gitmesiyle mekan değişmiş sayılmaz. dört. Ve la bi rak'atin. beş ve bi rak'ateyni. Aynı mekanda e, daha önceden mesela secde ayetini okumuş, sonra bir rekat kılmış, o rekatta da secde ayetini okumuş veya iki rekat kılmış, iki rekatta da aynı secde ayetini okumuş. Bu gibi durumlarda yine kişinin bir secde yapması yeterlidir. altı. Ve şerbetin veya şurbetin, içmekle, mesela kişi Kur'an ezberi yapıyor. Kur'an ezberi yaparken secde ayeti var. Secde ayetini birkaç defa tekrar etmesi gerekiyor. E, secde ayetini birkaç defa tekrar ederken arada susadı mesela, su içti. Su içtikten sonra devam etti. O kişinin e, tek bir secde yapması yeterlidir. Hani o su bölmez. E, tekrardan ikinci bir secdeye gerek olmaz. yedi ve ekli lokmeteyni, iki lokma yemekle e, ne olmaz? E, farklı secde, secdeler gerekmez. Yine kişi mesela Kur'an ezberi yapıyor, hafızlık yapıyor. Secde ayetini birkaç defa tekrar ediyor. Önde de bisküvi var mesela. O bisküviden alıyor, bir iki lokma yiyor. En fazla iki lokma yediyse bir şey gerekmez. Ama e, üç lokma yediyse o zaman ne olur? E, üç lokmadan öncesi ve üç lokmadan sonrası diye ikiye ayrılır. Üç lokmadan önce kaç defa okuduysa okusun bir tane secde kurtarır. Üç lokmadan sonra artık yeni e, yeniden tilavet secdesi üzerine ikinci defa fa- vacip olur. sekiz. Ve meşyi hutveteyni, iki adım yürümek. Tabi cami, evler falan oranın için değil, dışarıda iki adım yürümek. Le mekan değiştirilmiş sayılmaz. İki adım yürümekle mekan değiştirilmiş sayılmaz. En az üç adım yürüdüğü zaman kişi dışarıda mekanı değişmiş sayılır. Ve la bittikain, yaslanmakla mekan değişmez. Ve ku'udin, oturmakla mekan değişmez. Ve kıyamin, ayağa kalkmakla mekan değişmez. Ve rukubin, işte arabaya, ata binmekle mekan değişmez. Ve nuzuli fi mahalli tilavetihi, okuduğu yerde ilerlemediyse okuduğu yerde işte arabadan, attan inmesiyle mekan değişmiş sayılmaz. Evet.
Ve la biseyri dabbetihi musalliyen. Namaz kılarken ee, şimdi arabanın içine namaz kılınabiliyor, nafile namazları eğer şehir dışındaysa mutlak bir şekilde e, binek üzerinde namaz kılabilir şehir dışında, şehir dışındaysa. Eğer farz kılacaksa e, bazı şartlara bağlı olarak e, kişi binek üzerinde namaz kılabiliyordu. Bunu işlemiştik. Kişi mesela e, namaz kılıyor. Na, e, namaz kılarken bineğinin gitmesi, ilerlemesi ile mekan değişmiş sayılmaz. Evet, ve yetekerrel vücubu ale sami'i bi tebdili meclisihi ve kad ittihade meclisü tali. Şimdi burada özetle şunu diyor. Kur'an okuyan kişi bir mekanda oturmuş. Mekanını değiştirmiyor. Ve birden fazla kez aynı secde ayetini tekrar ediyor. Ama duyan kişi mekan değiştiriyor. Bir Kur'an okuyan yanında duruyor. Bir başka üç adım gitmiş, beş adım gitmiş dışarıdaysa mesela. Mekan değişmiş sayılmış. Orada bir daha duyuyor. Kaç tane mekan değiştirdiyse ve e, kaç kere duyduysa farklı mekanlarda o kadar duyan üzerine secde vaciptir. Ama e, okuyan için mekan değiştirmediği için okuyana bir defa secde vacip olur. Ama la bi'aksihi, tam tersi olması durumunda mesela e, duyan kişi oturmuş, okuyan kişi yürüye yürüye okuyor, ezber yapıyor. O zaman ne olur? E, bu kişi için ne gerekir? Bu sefer okuyana e, kaç tane mekanda okuduysa o kadar secde vacip olur üzerine. Ama duyan tek bir mekanda duyduğu için yine ona bir defa vacip olur. Alel esahhi, en sahih olan görüşe göre. Evet, inşallah bir sonraki derste de secde, tilavet secdesiyle ilgili hükümleri ve yapılışını, keyfiyetini işleyeceğiz inşallah. Allah hepinizden, hepimizden razı olsun. Amin. Velhamdülillahi Rabbil.